Arkadaşlar bu sefer kaçarı yok, kesin takdir aldım.
Hadi oradan be, takdir alacakmış.
Görürsün Ahmet, o takdiri alınca senin gözüne sokacağım. Nerede kaldı bu hoca ya? Ben takdirimi istiyorum. Aha öğretmen geldi. Teşekkür ederim hocam. Oo. Böyle karne mi olur hocam? Bu ne? Ne bu? Takdir verecektiniz galiba. Yanlışlık olmuş yani. Bu benim değil. Ortalama bakayım. 84. Hocam bana bir puan verin bak. Teşekkür ederim. Ya ben ne dedim şimdi ne bu?
<laughs> Ne oldu? Alamadın takdir.
Sus lan Ahmet. Bir puanla kaçırdım zaten.
Arkadaşlar bu sefer kaçarı yok, kesin takdir aldım bak. Almadıysan benden hepinize tost. O kadar diyorum bak. Aman aklım takdiri bu sefer elimde.
Aa, alacakmış takdir.
Sen konuşma be kanka be. Aman aklım sen sınıfı geçmeye bak bakayım. Hoca nerede kaldı be? Aman aklım gelmedi bir türlü, ben takdirimi alıp eve gideceğim be. Eğer takdir alırsam babam bana bilgisayar alacaktı. Bu sefer o bilgisayarı kapayım adaş. Aha hoca geldi. Hocam ilk benim karnemi verin de benim hemen acele bir işim var, çıkacağım ben. Bakın şimdi izleyin, karneyi aldım. Bu ne hocam? Bu teşekkür ne? Hocam bu benim değil, bakayım. Hocam yanlışlık olmasın bak. 84.900. Hocam 0,1 puan veremediniz mi be? Ayıptır ama bak yaptınız. Takdir alsaydım bana babam bilgisayar alacaktı. Yapmayın böyle be hocam.
Ha, ne oldu? Alamadın takdir işte. Hepimize tost ısmarlamak zorundasın.
Sen sus be, sana tost yok. Bütün herkese tost var, buna yok. Allah'ım yarabbim yine masrafa girdik. Şuna bak, kaçırdık bir puanla takdiri, amına koyayım. Gençler bu sefer kesin takdir alayım, kaçarı yok bak, uyandırayım. O takdir benim elime gelecek. Gelmezse var ya yakarım bu okulu amına koyayım. Görürsünüz bak, takdir alayım bu sene. Kalmam alma yok, rahatız. Geçtik tabi özel okula, para var. Pederde para var çok. Bu sefer takdir alıyoruz kardeşim, kaçarı yok. Özel giyindim bak. Görün değil mi? Nasıl özel giyindim. Bu sefer o takdiri alayım kanka. Nerede kaldı bu hoca gene be? Amına koyayım gelmedi bir türlü, ne yapıyor bu hoca? Aha. Merhaba hocam. Ne zaman bana sıra gelecek hemen söyleyin, ona göre hazırlanayım takdirimi, böyle hava atarak çıkayım. Tamam hocam. Şimdi ben dedim hocam. Evet geleyim hocam. Verin hocam karnemi. Bakın şimdi, bakın izleyin. Hiç kimse sınıfta takdir almadı, tek ben alayım bak, uyandırayım. Bak açıyorum, hazır mısın? Nasıl olabilir be? Kaç puanım var? 84. Hocam elinizi vicdanınıza koyma amına kodum, ne yapıyorsunuz siz? Bu ne bu ne? Ben takdir bekliyorum, takdir bu ne? Kur'an çarpsın yaptığınız çok ayıp bak. Vermediniz bana burada bir puan. Hep o matematik hocası var ya, ondan alamadım ben bu takdiri. Verseydi böyle bir 10 puan daha yüksek sözleri alacaktım takdir. Lanet olası hoca, vurayım onu kafasına. Ben onu ikinci dönem göreceğim mi?